Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur yapacağım ama petimin üstüne. Tabii ki uçan pet değil, normal bir şekilde bindiğim at gibi, atın üstüne binmek gibi bir petimin üstünde parkur yapacağım. Haydi geçelim. Şimdi öncelikle bir adet pet seçeceğim. Filmi çamurcunu seçemem. Rengeyi, Reno veya Pars'ı seçeceğim. Arkadaşlar, ben rengeyi'mi seçiyorum. Çok tatlış bence. Sizce nasıl? Kız yerine girelim bakalım. Zorlayacak mı yoksa of ne kadar kolaymış ya mı diyeceğim. Bilmiyorum. Ben aslında parkur yapmakta hiç zorlanmam ama işte böyle bazı kısıtlamalar falan olunca biraz zor da geliyor yani. Parkur yapmaya bayılırım. Bak mesela burada Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu bana ya? Evet, mesela burada düşerim. Bu gayet normal bence. Böyle yerlerde bir petle yapmak da hiç kolay değil arkadaşlar. Bu arada bu video ben yeni kapak resmi yapmaya başladım. Yani videoların başında görürsünüz ya, işte ondan yeni yapmaya başladım. Normalde yapmazdım ama biraz özeneyim dedim ya. Çok az izleniyor çünkü videolarım ve çok az like alıyor. 0, 1, 2, 3 arası, yani 4 like alan hiçbir videomu görmedim. İnşallah görürüm bu videomda mesela. Bu arada bu videom 4 like falan alırsa, yani 3 like alsın arkadaşlar. Ben kapak fotoğrafımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Yeni başladım ve şu an çektiğim içeriği şu ana kadar hiçbir PKI gittim. Hiçbir PKXD tuberlar çekmemiştir. Yani bilmiyorum yani böyle bir şey aklıma geldi. Hiçbir bilgim yok ama böyle bir anda çekesim geldi. Bunun bisiklet versiyonu... Aa, ciddi misin? Neyse, devam ediyoruz. Bunun bisiklet versiyonunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bisiklet versiyonu da eminim gelecektir kısa sürede. Şöyle. Yani bu bisiklet, kaykay, herhangi bir aracın üstünde parkur yapıyorum. Ben büyük ihtimalle kaykayın üstünde yaparım. Çünkü yani motorun üstünde yapmam imkansız. Ama onu da belki de deneriz arkadaşlar. Tam bir söz veren, yani tam bir şey diyemiyorum şu anlık. Evet, az önce düştüğüm yerde çok dikkatli olacağım. Yine düşüp baştan başlamayalım, geride kalmayalım yani arkadaşlar. Allah, gittik.
Ya biraz böyle o kareler benim biraz yürümemi engellediği için böyle oluyor. Yoksa olmaz yani. Şu an burada takıldım arkadaşlar. Şöyle bir zıplayayım. Burası okey. Buranın da sonunda takıldım ama ya bu sefer yapacağım diyecektim ve yaptım da zaten. Yani arkadaşlar bence hiç zor değilmiş. Gayet kolay ama mantıksız yani. Ben sadece deneyim olsun diye çekiyorum yani. Yürüyorsun ama böyle deneyim yapmak için isterseniz siz de böyle denedim, merak ettim. Ben de bir deneyeyim bakayım nasıl oluyormuş. Yani böyle düşünürseniz tabii ki de yapabilirsiniz yani. Bu kadar abartacak. Uf, çok zor, nasıl yapılıyor bu ya? Denecek kadar değil tabii ki ama orta gibi yani, çok da zor değil. Orta kolay arası bir şey. Evet, 3 dakika içinde bitirdim. Aha, nasıl geçtim hiç bilgim yok. Evet, artık geyiğimden inebilirim arkadaşlar. Zor değil de tavsiye ederim. Bence gayet eğlenceliydi. Ben zaten sadece deneyim için yaptığım için pek herhangi bir sorun olmadı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.